Merhabalar, ben Barış Burtaşkıray. Kahramanmaraş'tan geliyoruz.
Evet.
Buradayız, Baia olarak İtalyan makarnası yapıyoruz.
Bakın gösterelim arkadaşlar. Yeni açılmış galiba. Adam takipçileri
Evet, Instagram'da da takip ettiğiniz gibi markamız yeniydi şehrimizde. 2-3 aylık bir, evet, Menşe İtalya, el yapımı, katkısız, doğal, kendi yaptığımız makarnalar ve kendi yaptığımız hakeza soslarımızla beraber buradayız.
Parmesan peyniri biraz popüler şu an zaten. Evet. Sosları da söyleyelim.
Evet, soslarımız pesto sos olmak üzere çok özel bir sostur.
Neler var?
Yine kendi yaptığımız İtalyan domates sos ve burada bulunmayan nice birçok sosumuz da maalesef birazcık meşakkatli getiremedik, yapamadık. Ama en özel sosumuz da buradayız. Pesto sosumuz ve evet, en çok rağbet gören ve sevilen sosumuzla.
En çok tercih edilen.
Yine aynı keza açık mutfak, kendi ürünlerimizin hepsi göz önünde yapılacak şekilde ki Ankara'dan da şuna da değinmek istiyoruz. Bugün burada bulunmamızda katkısı olan tüm büyüklerimiz, arkadaşlarımız, abilerimiz, herkese çok teşekkür ederiz.
Görevlilere teşekkür ediyorum.
Bugün buradayız. Yarın bir 10 gün daha buradayız inşallah.
O ucu açıkmış orası. Gittiği yere kadar gidecek pasta zaten galiba.
İnşallah bekleriz.
Burada da arkadaşlar yakından geldiğinizde bakın porsiyon ne kadar
Porsiyonlarımız soslara göre, tercihe göre değişiyor. 60 TL'den başlıyor. İstenen sosa göre ilave ücretini mukabilinde ekleniyor.
eklenmiş oluyor.
Aha.
Maraş'ta durum nedir onu da soralım size.
Maraş'ta ilk güne göre, tabii ki ilk haftalara göre birazcık toparlanma var. Yani bizde iş yerimizde evet ağır hasarlı.
İş yerinizde zarar var mı? Kullanılamaz halde.
Efendim?
Kullanılamaz halde.
Evet, kullanılamaz halde. İkinci şubemizi açmıştık biz depremden yaklaşık bir ay önce.
Hı hı.
Böyle bir şey gerçekleşti.
Hangisine gerçek? İkisinde de mi?
İkisinde de hasarımız var maalesef.
Geçmiş olsun. Peki can kaybınız falan
Can kaybımız birinci dereceden yok ama tabii ki yine akrabalardan.
akrabalarda var. Peki çok teşekkür ederim. Bol kazanç.
Çok sağ olun.